Kesinlikle kaçak yapılaşmanın önünde durulacak diye açık sözü var. Biz bu konuda Van depreminden sonra bu yapılaşmanın önüne durduk. Durduk. Diğer taraftan da deprem seminerleriyle bunun bilinçlendirmesini yapmamız lazım.
Müteahhitlere duyarınız oldu.
Mutlaka.
Bir belge istiyordunuz değil mi başkanım? Bununla ilgili billboardlar vardı.
Bu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın getirmiş olduğu belirli standartlarla müteahhitlik belgesinin oluşması, bundan sonra ustalık belgelerinin, taşeronluk belgelerinin belirli bir standartların mutlak surette oluşması gerekiyor. Bunlar hukuki düzenlemeler. Belediyeler kendileri keyfe keder istediği şeyler değil bunlar. Bunlar aslında vatandaşlarımızın kendi yaşamlarını sağlama almak adına yapılan işlemler. Buradaki yapılan özellikle yapı kontroller, denetim firmaları ileride bir sıkıntı olmaması adına önlem alıyor. İş işten geçtikten sonra yapacak bir şey yoktur. Şimdi Allah korusun bir negatiflik olduğu takdirde siz belediyeydiniz, niye buna müdahale etmediniz diye herkes bunu soracak.
Niye denetlemediniz diyecekler.
En basitini Van'daki yarı hasarlı bir otelde insanlar kaldı. Sonraki artçı sarsıntıda ya buna niye rapor verilmedi dendi. İnsanların barınacak yeri yok. Zaruretten dolayı gitmiş insanlar orada barınmış. Doğru mu? Ne oldu suçlu? Yine belediye oldu. O zaman biz vazifemizi yapmak zorundayız. Biz bu vazifeyi yaparken vatandaşın malında mülkünde gözümüz yok. Vatandaşın sağlıklı bir ortamda yaşamasını sağlamak için biz bu işi yapıyoruz. Onun için deprem seminerlerine biz AKUT'la başladık. Sayın Nasuh Mahruki geldi. Bundan sonraki süreçte de burada AKUT temsilcileriyle okullarda bu seminerleri vereceğiz. Bu iş bilinçlenmeyle doğru orantılı. Yarın o çocuk babasına, baba burada bu binayı yapıyoruz ama yarın bizim başımıza çökecek diyebilmesi lazım. Bilinçlenmesi lazım. Depremden nasıl korunurum derken normal şartlarda düzgün yapılmış bir binadan kendinizi koruma tekniklerini öğrenebilirsiniz. Ama yığma, demiri az, çimentosu az binada siz kendinizi ne kadar korumaya çalışırsanız çalışın. Olduğu gibi üzerinize düşüyor, toz oluyorsunuz.
Evet.
Bunu ortadan kaldırmak adına bizim özellikle bu tür seminer çalışmalarımız devam edecek.